Ressam Çiçi.
Ama sen onu devirirsin.
Bir gün öğretmen Lili, çocuklar okulda resim yarışması yapacak. Çiçi ile Miçi çok güzel resim yapıyorlar. Bu konuda yetenekleri var. Onlar yarışa katılabilirler demiş. Çiçi heyecanla bir öğrenciymiş. Yarışma haberleri alınca heyecanı iyice artmış. Heyecanı aileni dolaşmış. Çiçi kendi kendine, Miçi benden daha güzel resim yapıyor. Yarışmayı onun kazanması beni de mutlu eder demiş. Çiçi bu duygusu Miçi'ye söylemiş. Miçi, Çiçi yarışmayı sen kazanacaksın gibi çalışmalısın. Öğretmen yarışmayı senin resmini de gönderebilir demiş. Öğrenciler akşam eve dönmüşler. Sonraki gün hafta sonu tatiliymiş. Yarışma katılabilecek biraz çalışması gerekiyormuş. Çiçi'nin babası bahçeyle ilgileniyormuş. O da güzel resim yapıyormuş. Çiçi üzerine kuş çiçek resimleri çiziyormuş. Çiçi, babacığım ben resim yarışması katılacağım. Bana güzel resim çizmem için yardımcı olur musun demiş. Çiçi'nin babası bu haberi duyunca çok mutlu olmuş. Kızına resim yapmak tekniğini öğrenmiş. Sonra da boyaları ve fırçayı elinde tutmuştu. Çiçi'nin babası işler yerinin dış kapısı üzerindeki kağıt panodaki resim için silmiş. Artık yeni bir resim çizmeyi istiyorum demiş. Çiçi çok heyecanlanmış. Gün boyu resimle uğraşmış. Sonraki günde resim çizmeyi devam etmiş. Sonunda resmi bitirmiş. Babası, Çiçi bu harika bir resim olmuş. Kendini geliştirirsen daha güzel resimler çizebilirsin demiş. Çiçi mutlu olmuş ve kendine güveni gelmiş. Çiçi sabahleyin okula giderken Miçi'ye karşılaşmış. Onun kolu sarıymış. Çiçi, Miçi koluna ne oldu diye sormuş. Miçi, dün bahçede oynarken yere düştüm. Kolumu incittim. Ben bir süre resim çizemem. Senin yarışmaya katılıp en iyi şekilde sınıfı temsil etmelisin. Buna inanıyorum ve sana güveniyorum demiş.
Yarışmaya Çiçi katılmış. Birçok öğrenci arasında ikinci olmuş. Başta öğretmeni ve arkadaşı Miçi olmak üzere. Herkes onu kutlamış.